Bu dağları, zirvesinde dalgalanan bayrağın öyküsünü, yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte doğan güneşin gururunu. Bilir misin bu topraklardaki insanların en büyük aşkının Cumhuriyet olduğunu? Bilir misiniz Cumhuriyet'in Amasya'da ne demek olduğunu? Biz biliriz.
Cumhuriyet demek eşine, işine, aşına özen göstermek demektir.
Cumhuriyet demek tam bağımsız Türkiye demektir.
Cumhuriyet demek, ahlaki fazilete dayalı bir nesil yetiştirmek demektir.
Cumhuriyet demek, birlik beraberlik demektir.
Cumhuriyet demek, güzel Türkçeyi konuşmak, okuyup yazmak, aynı sıraları paylaşmak demektir.
Cumhuriyet demek, her alanda adaleti hakim kılmak demektir.
Cumhuriyet demek, mutluluk, sağlık, şehit kanıyla sulanmış vatan demektir.
Cumhuriyet demek, ilkelliği reddeden ilim, bilim, fen demektir.
Cumhuriyet demek, kalbinin temizliğini sokağa yansıtmak demektir.
Cumhuriyet demek, alın terini sanata dönüştüren demek.
Cumhuriyet demek, Çanakkale demek, Sakarya demek, İzmir demektir. Cumhuriyet demek, Amasya demektir. Cumhuriyetin doğum belgesinin yazıldığı şehir Amasya'mızdan hepinize selam eder. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramınızı canı gönülden kutlarım.
yediden yetmişe Cumhuriyet'in yılmaz bekçileri Amasya'da.